Güncel telefon fiyatı. Yabancı para birimi olan doların Türk lirası karşısında değerinde aylara göre değişimler olmuştur. Bu süreçte yurt dışından ithal edilen dört yüz dolar değerindeki Z model cep telefonunun fiyatındaki fiyatında Türk lirası cinsinden artış ve azalışlar olmuştur. Aşağıda doların aylara göre değişimi ve Güzel Mobil'de satılan Z model telefonun aylara göre satış rakamlarının ait grafikler aşağıda verilmiştir. Bu verilere göre Güzel Mobil'in satış gelirinin en fazla olduğu ay hangisidir? Şimdi arkadaşlar e, telefonun e, değeri dört yüz dolar. Haziran ayında e, bir dolar dört buçuk lira. dört yüz çarpı dört buçuk. Onu da dokuz bölü iki diye yazdım sevgili arkadaşlar. iki yüz çarpı dokuzdan bin sekiz yüz lira bir fiyatı var. Buradaki satış adedi Haziran ayında beş tane. bin sekiz yüz çarpı beşten dokuz bin liralık bir satış geliri söz konusu. Şimdi Temmuz ayına gelelim. Temmuz ayında bir dolar beş buçuk lira oldu. beş buçuğu on bir bölü iki diye yazdım. O da iki bin iki yüz liraya geldi telefon. Temmuz ayındaki satış adedimiz dört. Bunu dört ile çarptık. sekiz bin sekiz yüz liralık bir gelirimiz var. Ağustos ayına geliyorum sevgili arkadaşlar. Dolar yedi liraya çıktı. iki bin sekiz yüz liraya geldi. Ağustos ayında iki telefon satabildik. beş bin altı yüz liralık bir gelir söz konusu oldu. Sırada Eylül ayımız var. Eylül ayında dolar altı liraya düştü. Telefon maliyeti iki bin dört yüz lira oldu. iki bin dört yüz liradan arkadaşlar Eylül ayında dört tane telefon sattık. dokuz bin altı yüz liralık bir gelir söz konusu. Ve son olarak Ekim ayına e, baktığımızda sevgili arkadaşlar, Ekim ayında e, dolar beş buçuk lira.
Çarpı dört yüzden iki bin iki yüz lira oldu. iki bin iki yüz liradan Ekim ayında üç telefon sattık. altı bin altı yüz liralık bir gelirimiz oldu. Bizden e, satış gelirinin en fazla olduğu ay isteniyordu. Şöyle incelediğimizde dokuz bin altı yüz lira en yüksek gelir Eylül ayına ait olduğuna göre sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Ekmek hamuru. Bir fırıncı eşit miktarda hamurlar kullanarak ekmek yapmaktadır. Fırıncının hazırlamış olduğu hamur miktarı ve yaptığı ekmek sayısını gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Grafiğe göre fırıncı, hazırlamış olduğu hamurların tamamını kullanarak yaptığı ekmeklerin tanesini bir buçuk liradan sattığına göre toplam kazancı kaç liradır? Şimdi arkadaşlar bir ekmek için x kilogram hamur gereksin. O zaman seksen ekmek için seksen x kilogram hamur kullanılıyor demektir. dört yüz kilogram hamur varsa A tane ekmek yapılıyor demektir. O halde buradan doğru orantı olacağından A çarpı x eşittir dört yüz çarpı birden A eşittir dört yüz bölü x tane ekmek, yani dört yüz kilogram hamurla arkadaşlar dört yüz bölü x tane e, ekmeğe sahip oluruz. Şimdi şurası dört yüz eksi seksen x oldu. Ee, yazıyorum dört yüz eksi seksen x bölü dört yüz eşittir. Burası seksen sevgili arkadaşlar. seksen bölü dört yüz bölü x yapar. dört yüz eksi seksen x bölü dört yüz eşittir. Ters çevirip çarparsam seksen çarpı x bölü dört yüz oldu. Bunlar sadeleşti. dört yüz eksi seksen x eşittir seksen x'ten yüz altmış x eşittir dört yüz. kırka bölersem dört x eşittir on. X eşittir on bölü dörtten beş bölü iki. Yani e, bir ekmek için iki buçuk kilogram hamur oranı çıktı arkadaşlar. Şimdi bizim elimizde dört yüz kilogram hamur vardı. O halde e, dört yüz çarpı iki buçuktan pardon dört yüz bölü x demiştik. dört yüz bölü beş bölü ikiden sekiz yüz bölü beş eşit yüz altmış tane ekmeğimiz var demektir. E bir buçuk liradan sattığına göre arkadaşlar yüz altmış çarpı bir buçuk on altı çarpı on beş eşittir iki yüz kırk liralık bir kazanç olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Oturma planı. Aşağıda bir sınıfın oturma planı koordinat sistemi üzerinde modellenmiştir. Raşit öğretmenin masası başlangıç noktası olarak belirlenmiş olup Yaman'ın oturduğu sıranın koordinatları eksi iki virgül eksi birdir. Verilen koordinat sistemine göre Özlem'in oturduğu sıranın koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burası başlangıç noktası olarak belirlenmiş arkadaşlar ve Yaman'ın oturduğu sıra eksi iki virgül eksi bir olarak konumlandırılmış. Şimdi şöyle, burası orijin. Burası eksi iki virgül eksi bir. Demek ki her sıra bir birim öteye gidiyor demektir arkadaşlar. Şimdi Özlem'in oturduğu sıra istenmiş. bir, iki, üç apsis, eksi bir, eksi iki, eksi üç ordinat olacağına göre Özlem eksi üç virgül eksi üç koordinatlı noktalarda oturuyor demektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Oturma planı. Aşağıda bir sınıfın oturma planı koordinat sistemi üzerine modellenmiştir. Raşit öğretmenin masası başlangıç noktası olarak belirlenmiş olup Yaman'ın oturduğu sıranın koordinatları eksi iki virgül eksi birdir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir koordinatları belirleyelim. Raşit öğretmenin masası başlangıç noktası arkadaşlar. O halde şöyle eksenleri çizelim. X ve Y ekseni oldu. Yaman'ın oturduğu sıranın koordinatları eksi iki virgül eksi bir. O halde bunların her biri şöyle eksi iki oldu. Bir birim demektir. Ki burası eksi iki virgül eksi bir olsun. Şimdi bakalım Salih'in oturduğu sıranın koordinatları eksi iki virgül eksi dörttür diyor. Bakalım. Eksi iki, eksi üç, eksi dört burası. Evet, Salih'in oturduğu koordinatlar eksi iki virgül eksi dört. Burası doğru. Esra'nın oturduğu sıranın koordinatları sıfır virgül eksi ikidir demiş. Evet, burada oturuyor bakın sıfır virgül eksi iki de, bu da doğru. Özlem'in sırası koordinat sisteminin birinci bölgesinde yer alır diyor. Koordinat sistemi. Şimdi burası birinci, burası ikinci, burası üçüncü, burası dördüncü bölge arkadaşlar. Özlem dördüncü bölgede oturuyor. O yüzden bu bilgi yanlış. Ee, yine D seçeneğinin doğruluğunu görelim. Salih'in sırası üçüncü bölgededir. Evet, Salih'in sırası üçüncü bölgede bulunur. Bu da doğru. Bu yanlış olduğuna göre sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.
Aşağıda yünden elde edilen iplik miktarı ve iplik miktarından dokunan halı miktarının arasındaki doğrusal ilişki verilmiştir. Buna göre on iki metrekare halı için kaç kilogram yüne ihtiyaç vardır? Şimdi arkadaşlar iki yüz kilogram yünden yüz yirmi kilogram iplik elde edilmiş. üç yüz kilogram iplikten ise beş metrekare halı döşenmiştir, dokunmuştur arkadaşlar. Şimdi bakalım beş metrekare halı için üç yüz kilogram iplik gerekiyorsa on iki metrekare halı için ne gerekir? Önce bir burada orantı kuralım sevgili arkadaşlar. üç yüz çarpı on iki bölü beşten doğru orantı olduğuna göre yedi yüz yirmi kilogram ipliğe ihtiyaç vardır. Şimdi birinci grafiğime dönersem yüz yirmi kilogram, yüz yirmi kilogram iplik için iki yüz kilogram yün gerekiyordu. O halde yedi yüz yirmi kilogram iplik için ne kadar yün gerekir? Bunun altı katı olduğuna göre arkadaşlar bunun da altı katı olacak. iki yüz çarpı altıdan bin iki yüz kilogram e, arkadaşlar yüne ihtiyacımız vardır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.